Metincim?
Millennial bakayım abi onun fiyatına. Abi 38 liraya geliyor şu anda.
Bunlar şey top iğnesi galiba değil mi şunlar?
Yok hayır abi.
Şu maviler top iğnesi değil mi bunlar? Onlar değil mi?
Yok hayır, onlar de şey cam
Ha ha ha, anladım anladım. Anladım.
cam için var ya abi onlar.
Anladım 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 anladım. Anladım abiciğim. Bu matkaplarda şimdi mesela 15 15 ve 21 10 150 15 santim var, bir de 21 santim var değil mi?
Yok 6 160 160 milimi var.
Ha.
160 milimi 12'ye kadar sabit fiyat.
Tamam.
10, 21 21 santim.
Nasıl fiyatlar, nasıl onların şimdi?
Onlar abi şu anda 9 liraya geliyor.
Sabit fiyat. Hı.
Şeyler de 12 liraya geliyor. 21 santim olanlar.
Kaça kadar? 8'e kadar mı?
6 6'dan başlıyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Fiyat standart mı?
Standart abi.
Hı. Ha, eyvallah.
160 milimi yani 16 santim olanlar abi 9 liraya geliyor.
Hı hı hı.
21 santimde şeye geliyor. 12 liraya geliyor.
Daha 30'u falan da oluyordu galiba ama sende yok galiba. Daha uzunu bunların.
Daha uzun 350'likler var abi. Ama onlarda da 12, 14, 16 var.
Hı.
12, 14, 16.
Nasıl? Onlar nasıl aşağı yukarı?
Bunların fiyatı da abi de 35 liraya geliyor.
35 lira.
Bunlar uzun olduğu için biraz pahalı kalıyor bunlar.
Bu 32 30, 31'in bir yumurta tornavida var ya. Nasıl onun fiyatı?
Yumurta tornavida var abi.
Ha. Nasıl fiyatı, nasıl onun Metin?
Onu da bakayım abi. 30 liraya gelir abi o da sana.
30 lira. Bu da bunun ucuzu oluyor biliyor musun sen? Biraz daha küçük bir şey.
Yok bende başka.
Ha.
Bunlar var.
Bisiklet zinciri galiba değil mi aşağıdakiler? Metin.
Bakayım abi.
Şunlar yoksa şey mi?
Yok hayır, bisiklet zinciri değil abi. Onlar motor zinciri.
Motor.
Evet.
Motor zinciri. Ha.
Pazar motoru.
Tek boyun bunlar, değişik değişik Metin.
Değişik değişik abi.
Nasıl, nerelerde aşağı yukarı bunların fiyatları?
Abi aşağı yukarı bakayım abi. 130 lira falan civarları geliyor abi bunlar da.
Hı. Evet. Fiyatlar aldı başına gitti. Boru makaslarında fiyat nasıl Metin?
Boru makasları onlar da değişiyor abi.
Ucuz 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 mu?
Ucuz malzemeye bakayım abi.
Şu vakumlu olan.
Onun fiyatı da abi 35 liraya gelir.
Bir daha ucuz mal da oluyordu sende ya.
En uygun fiyatı o.
Öyle mi?
Evet abi, 35 lira zaten.
Ha. Bu tabi daha öyle profesyonel bir şey galiba yukarıda, değil mi?
Tabii onlar daha pahalıya geliyor. Yandan burun makası 85 liraya geliyor abi. Otomatiğine bakayım.
Yerli mi o mal?
Yerli abi.
Ha. Bir de otomatiği var onun, öyle mi?
Evet abi, 145 lirada otomatiği bir altındaki geliyor.
Ha. Ha, ha.
İşte.
Evet. Şu tel kesmenin fiyatı ne kadar acaba Metin'cim?
Bakayım abi. O da 50 liraya gelir abi.
Tel kesme 50 lira. Ayak pompaları nasıl Metin'cim? Fiyat?
Ayak pompası ince piston var, kalın piston var abi.
Evet, ince kalın. Ha.
İnce piston abi 70 liraya gelir. Kalın piston da 85 liraya gelir şu anda fiyat.
Eyvallah. Bunun fiyat nasıl?
O da 65 liraya gelir abi.
Eyvallah. Motor kilidi kaç santim abicim bu?
O 1.60 abi. Bir üstteki 2 metre.
Ha, yoktu, yeni mi geldi bunlar?
Evet abi.
Nasıl fiyatlar Metin? 1.60'da?
1.60'ları 100 lira yazarız abi.
Ha.
2 metrelikte 120 lira yazarız. 125'e geliyor, 120 liradan size yazarız.
Eyvallah. Şu ahşap saplı 12 parça iskarpele var ya.
Bakayım abi ona da. Bakayım abi, bakayım güncel fiyatı. Sürekli dolar kurları değiştiği için abi güncelleyemiyoruz da yani.
Doğru vallahi Metin. Doğru vallahi Metin. Doğru abicim.
180 liraya gelir abim onlar da.
180. Bu kovan nasıl abicim? Kovanın fiyatı?
Kovan fiyatı da abi 35 liradan yazarız.
Şimdi soruyorum soruyorum da ayıracağım bunlardan ben biraz sonra.
Sorun yok abi.
Aha. Bu iskarpela var ya, şu küçük mini hobi için. Metin.
Bakayım abi. O da 40 liraya gelir.
40 liraya gelir. 12 parça. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şey şu iki tane şey var. Biri vakumlu, biri poşetli o.
Perçin tabancaları mı abi?
Ha ha ha.
Perçin tabancaları da abi 40 liraya bir üstteki geliyor abi.
Ha.
65 lirada şeyli geliyor.
Alttaki.
Vakumlu ve yedek tuşlu.
Eyvallah. Ha ha. Eyvallah. Bu iskarpeleler var ya, tek olan iskarpeleler.
Evet.
Onlar aynı fiyat mıdır Metin, değişiyor mu?
Hepsi aynı fiyat abi. Üst üste size 35 liradan yazabilirim.
Eyvallah. Şu mini altılı E var. Meşem 145 diyor.
Bakayım abi.
O da abi 50 liraya gelir.
50. Bu altılı E, beşli E var ya Meşem. Büyük, büyüğü.
Evet abi.
O ne kadar Metin'cim?
Buna da bakayım.
En son 90 liraya almıştım ama tabii bayağı bir oldu.
Onun fiyatı da bakıyorum abi. 95 liradan yazarız abi.
İyi. Bu şunların fiyatı nasıl Metin'cim?
Kumanya bıçağı mı?
Ah, manyak işte. Dağcı diyoruz, kampçı diyoruz.
30 liraya gelir abi.
30. Papağan pense Metin'cim. Bir papağan bir de Ford.
Papağan pense çeşitleri var abi. Kırmızı yani
Şunu soruyorum bak. 10 numara.
bakayım abi. 70 liraya gelir abi bunların.
70. Bu Ford nasıl peki Metin?
O da aynı 70 liraya gelir. O kırmızı 130 lira. Bir altındaki daha uygun fiyata geliyor. 55 liraya gelir.
Şu 55 öyle mi?
Evet abi.
Ha. Evet. Şurada bir 12 parça lokma var bir tane cırcırlı.
Evet abi. O da 200 liraya gelir.
200. Bir küçük ayarlı pense var Metin'cim, o ne kadar?
Ona da bakayım abi. 45 liraya gelir abi o da.
5. Evet. Şeyler nasıl abicim? Küçük tornavida şeyler Metin'cim.
Mini penseler mi?
Yaylı pense ha.
Onlar da 20 liradan düz yazarız abi.
Bu lehimler nasıl? Makaralı lehim. 100 gram yazıyor ya.
Makara lehim da bakayım abi.
Meşem.
Abi onlarda 50 gramı var, 25 liraya gelir.
Hı, hı.
100 gramı var. O ne abi?
Pastalı olan var bir tane Metin. Pastalı olan var, pastalı.
Pastalı olan da abi ona bakıyorum. O da 35 liraya gelir abi.
35.
Burada mesela hiç sende daha önce olmayan bir tıraş makinesi gördüm. Nereden icap etti bilmiyorum da. Herhalde öyle koydun. Satılıyor mu? Tıraş. Kaç paralık bir şey bu?
Onlar tıraş makinesi mi?
Şu. Şunu dedim. Şu.
Anladım abi, ona bakıyorum.
Yok sen de böyle bir çeşit görmediydim önceden de onun için dedim.
Var, birkaç model çeşidi vardı, onları bitirdim abi.
Ha.
Bunun kodu 128 mi abi?
128 metreciğim, evet.
Onun fiyatı da 100 liraya gelir abi.
100 lira. Bu hava araç kompresörü Sonax. Hem 220 ile çalışıyor hem 12 voltla.
Ona da bakayım abi. O da 380 liraya gelir.
Ne kadar Metinciğim?
380 lira. Telefonum çalıyor abi.
300 380 he.